Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKX'de çok güzel bir şey yapacağız. Zaten başlıktan da gördüğünüz üzere akvaryumcu yapacağım arkadaşlar. Yani akvaryumcu dediğim balıkçı işte arkadaşlar, anladınız siz. Neyse. Şimdi ilk öncelikle havayı gündüz yapmak istiyorum. Heh, şöyle ya. Arkadaşlar bu arada benim şu kurduğum ekip bu arada videoda konuşacağım bayağı, yani akvaryumcu hakkında çok fazla konuşmayacağım. Çünkü arkadaşlar şöyle arkadaşlar, evin içinde eşya var mı? Yok, tamam. Şöyle. <laughs> İlk öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki, yani takipçilerim biliyorsunuzdur ki ben ekip kurmuştum. Ekip içinde bir video yapıyordum derken nasıl benim evime girdi? Bir dakika, nasıl? Nasıl ya? Bir dakika. Nasıl oldu o biraz önce? <laughs> Neyse. 4 dakikalık bir video yapıyorum onun için. Ve bu yaptığım 4 dakikalık video da biraz uzun sürüyor. Bayağı editli yapacağım çünkü. O yüzden video bayağı uzun süre sonra gelebilir. Yapacağım video arkadaşlar biliyorsunuzdur belki bazıları, efsaneye göre Soylu Antik Şeytan. Bu şarkıyı kullanıp yapacağım. Şimdi elmasımı biraz kıyıp alacağım. 2-3 tane de hayırlısı valla. Hiç elmas vermek istemiyorum ama vermek zorundayım bu video için arkadaşlar. Sizin için yapıyorum. Sizin için. Ama zaten çok elmasım var. <laughs> Neyse. İlk öncelikle arkadaşlar ben kendim bu şekilde yapacağım. İlk öncelikle bir tane kasa yapmak istiyorum. Kasa, anladınız işte. Bakalım ne yapabilirim. Ve şimdi şurada birkaç mobilya vardı. Ha, gördüm, tamam. Neredeydi onlar? Ha, bunlar. Bunlardan böyle etrafı kapatıp bir tane kasa kısmı gibi bir yer yapmayı düşünüyorum. Heh, tamam. Şimdi şunu buraya koyacağım. Aslında şuraya yapsam daha hoş durabilir. Aynen, buraya yapayım. Tamam. Eskiden ben zaten daha önce bu tür eskiden birkaç şey yapmıştım. O yüzden mobilyalarım duruyor. En azından bir şeyler daha almam çok fazla gerek yok. Şimdi ay. Şimdi ben bir şu kasayı yapayım arkadaşlar. Bir hele geliyorum. Çünkü yerini değiştirebilirim. O zaman yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yaptım. Yani dizaynını böyle yaptım. Bence güzel oldu. <clears throat> Şimdi buradan şimdi ben bir müşteriyim. Müşteri geldi. Böyle geçiyorum. Yürüyorum. Tamam, gayet iyi. Şimdi burada da balıklarımız olsun.
Bakalım balıklar için hangi mobilyaları kullanabilirim? Şurada bir mobilya vardı. Ha, bu. Ama bu değil. Dur, bunu boyanmış halini arıyorum ben. Dur. Onu herhalde buradan yapamıyoruz. Şöyle bir bakayım ben buradan. Arkadaşlar ben böyle kendim düzenlemeyi daha çok seviyorum. Ah, aynen, bakın buradan yapılıyor. Oo, bu da fazla büyük oluyormuş ya. Dur. Şöyle şu rengi var ya, o rengi yapmaya çalışıyordum da. O zaman başka bir şey kullanayım. Ne kullanabilirim? O zaman eski kısma geri dönelim. Ne kullanabilirim acaba? Hatta şunlardan bakayım. Admin getirdiği iyi bir şey olması lazım. İşe yarayacak bir şey getirmiş olması lazım. Ben bir şey bulacağım inşallah. Bakalım. Yok ya. Burada da yok. Şurada olabilir belki. Yok. Ya admin adam akıllı bir masa getirmedin mi? Neyse, anlaşıldı. Buradan bakalım. Yok, güzel yok ki. Bakalım. Ana bu ne ya? Tıs. Yemeğin batmıyor en azından. <laughs> Neyse neyse. Bakmaya devam ki. Burada da güzel bir şey yok ama. Yani bakalım. Acaba onun yerine direkt akvaryumları mı koysam? Şuradaydı galiba, yok. Kategori var mı onlar için ayrı bir tane? Ben akvaryumları nerede? Aha, burada. Akvaryumlar. Tamam. Evet. Şimdi akvaryumlarımızı ilk öncelikle ben bir şeyin üstüne koymak istiyorum ama ya. Hiç yok mu öyle bir şey? Ben bir bulacağım öyle bir şey arkadaşlar. Geliyorum hemen öyle bir şey bulup. Evet arkadaşlar, günün sonunda anca böyle bir şey bulabildim yani. Başka yoktu çünkü. Şimdi artık akvaryumlarımızı koyabiliriz bence. Şunu yok, boyamaya gerek yok. Tamam. Şimdi akvaryumlarımızı koyalım. Bence daha ileriki güncellemelerde süslü akvaryumlar falan gelecek. Bana göre. Öyle güncellemeye göre falan öyle bir şey gelebilir çünkü. O zaman yani ayrı kategori yapmazlardı bence. Ama şimdi akvaryumu da süsler bölümüne koyabilirlerdi yani koyarlarsa. Ama onun yerine ayrı bölüm açmışlar. Şimdi ben bir şunları şöyle boyutlarını ayarlayabilirsem mükemmel olacak. Şöyle galiba. Dur, bu yüksek. Şunu şöyle. Heh. Tamam, oldu herhalde. Değil mi? Yok. Heh, şimdi oldu.
Şimdi o kısmı uzatmamız lazım. Şöyle hemen şuradan uzatalım. Heh, tamam. Yüklen artık, oyun kasıyor. <laughs> Tamam, yüklendi. Şimdi bakalım başka. Diğer akvaryumumuzu koyalım. Konuşamadım. Konuşmayı unuttum. Neyse şimdi şunu da kaldıralım hemen. Tamam. Şimdi şunu biraz ileri çekeceğim. Tamam, oldu. Şimdi belki daha sonra videonun ilerleyen kısmında biraz daha akvaryum alırım da şu anda almayacağım başka. Şimdi şöyle bir tablomuz var. Bunu koymak istiyorum. Şöyle koyalım. Hah, bak. Bunu şöyle bir yere koyacağım da nereye koysam onu düşünüyorum. Dur. Buraya değil. Buraya değil. Ha dur, aynı şey oluyor o zaman, olmaz. Her zaman aynı şey oluyor o zaman. Şunu koyabiliriz. Aynen, bu şey güzel duruyor. Şöyle bir süs koyabiliriz. Aslında onu buraya mı koysam? Yok, burada güzel durmuyor maalesef. Aslında dur, şuraya koyabilirim belki, bakayım. Aynen, güzel duruyor aslında, bakayım. Olabilir de çok da iyi durmuyor ya. Uf, buraya koyacağım, daha güzel. Heh, tamam oldu. Şimdi başka bir şeyler daha koymak istiyorum. Şu yeni gelen ağaçtan koysam mı? Bir dakika, nerede oluyor bu? Sığmıyor ki bu. Ciddi misin ya? Bir dakika, hiçbir şey yok burada. Burada olman lazım. Ha. Tamam. Olmuyor mu? Ya nasıl olmuyor ya? Uf. Sinir oldum. Neyse, koymayacağım. Başka bir şey. Bunu koyabiliriz. Şöyle hayvanlar falan da var ya. Burası da pet shop ya. Pet shop. Aslında burayı pet shop gibi yapabilirim ha. Arkadaşlar eğer bu videoya en az iyi bir beğeni gelirse, yani en az dediğimde en azından böyle bir 10-20 beğeni veya üstü falan gelirse buraya daha farklı petler de koyabilirim. Yani böyle kedi, pet dükkanı da yapabilirim isterseniz. Yani şansımı denerim. Ama videoya like atmanız lazım, yoksa çekmem. Sonra şöyle bir şeyimiz var. Bak bu güzel durabilir. Şunu da şöyle koyacağım ama. Dur. Şöyle. Heh, tamam oldu. Ya. Heh, oldu tamam. Bence güzel oldu ha. Bakın burada böyle burada da süsü devam ediyor falan gibi. Bir dakika. Heh, tamam.
<sighs> Şimdi puf falan koymak istiyorum ben. Ama şurada güzel şeyler var da pahalı ya. Paramı kıyamıyorum. Neyse bu videoda kıyacağım biraz paramı. Ya yok ya, sonra koyarım bence. Şu anda uygun bir şey yok. Zaten daha yeni başladık. Bismillah. Bu ne? Anlamadım. Aa. Oha. Arkadaşlar bak buldum. Bakın. Oha çok güzel. Bir dakika şöyle bir onay oyunu bozdum. Aa. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın bunun üstüne tıklayınca böyle oluyor. Sonra bunu da hareket ettirip bug yapabiliyorsunuz. Oha. Çok değişik bir şey. Arkadaşlar bug buldum. <laughs> Neyse. Karakter delirmeden biz devam edelim. Şöyle bir kuş var. Arkadaşlar şu anda güzel fikirlerim var ama bunu eğer bu video iyi bir beğeni gelirse yapacağım. Devamını. Şimdi buraya şöyle bir şey koymak istiyorum. Güzel duruyor bence. Heh, döndü. Tamam. Şimdi şunu şuraya koysam güzel duruyor mu? Durmadı maalesef. <sighs> Devam edelim. Şurada güzel bir şey var mı? Yok ya. Of. Şurada falan iyi bir şey yok mu? Hadi. Açılmıyordu. Of. Neyse şunlara bakalım. Aa bakın bak bu deniz temalı güzel durabilir. Tamam bunu koyacağım. Bu güzel duruyor. Tamam. Bak bu okyanus eşyalarından kullanabilirim aslında. Güzel bunlar. Şöyle çok minik eşyalar falan var mı acaba? Aa dur bak koltuklardan güzel bir şey yapabilirim. Bakalım koltuklarımıza. Ay. İyi bir koltuk koymam lazım. Mavi, deniz temasına uygun. Bakalım. Şu iyi ya. Dur. Heh. Bakalım ama bu da çok büyük. Bana hem küçük hem de iyi bir şey lazım. Tamam bu. Evet bu olsun. Tamam. Güzel bu. Sevdim bunu. Böyle oldu. Şimdi ilk öncelikle ben bir balıklarımı koyayım mı? Tamam balıklarımızı koyalım. Zaten benim çok fazla balığım var. Şu Volex'in balığı, ay, Voxel balığını buraya değil de bir sonrakine koyacağım. Şuna bakalım. Aa bakın. Çok güzel durdu burada. Tamam. Ay yanlışlıkla kaldır dedim. Dur. Heh. Kuşan. Tamam. Sonra şuraya benim şu şeyimi koyalım. Buraya da böyle ne koyalım? Japon balığı nasıl duruyor? Bu var. Bu var. Bunu koyalım ya.
Ay kuşan. Tamam. Birazdan bir iki akvaryum daha alıp şuraya koyarım belki de. Şu anda şirin duruyorlar. Baksanıza. Uy. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ben şuraya uygun bir şeyler falan bulup geliyorum. Çünkü aşırı uzun oldu video. <laughs> O zaman arkadaşlar biraz daha uğraşıp bitirdim. İlk öncelikle burada böyle bir pet yerimiz var. Burada bir ağacımız var arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım bu arada, elmasım tekrar gitti. Evi bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi içeri bakalım. Burayı bu şekilde yapmaya karar verdim. İçeri böyle bir deniz anası koydum güzel dursun diye. Şunun üstüne çıkamıyorum ama. Burayı da bu şekilde dizayn ettim. Burada 4 tane balığımız var. Eğer isterseniz arkadaşlar bunu daha büyük bir versiyonunu yapıp pet shop yapabilirim arkadaşlar. Ama bu videoya çok iyi bir like atmanız lazım. Eğer yani dediğim gibi eğer arkadaşlar bu videoya 25 like arası iyi bir like sayısı gelirse pet shop yapacağım arkadaşlar. Evet. Daha geniş bir yerde. Yapacağım şey de şu ev olacak arkadaşlar. Dur, hangi evde o? Şu evde falan yapabilirim yani. Şu evde yaparım belki. Bilmiyorum. Ama ben genel bu evi yapacağım. Hatta eğer olmazsa şu Konyatal evini alıp yapabilirim belki. Bilmiyorum. O ana bağlı yapacağım şey. O zaman bunu da alıp videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet, paramızı verdi, elmasımızı verdi. Neyse, kaybettiğim elmasın çeyreğini geri kazandım. Bu da versin elmas. Allah razı olsun. Oyun bile üzüldüğümü anladı param için. Ama olsun arkadaşlar, sizin için değer. Zaten param çok fazla, elmasım da öyle. O zaman arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşçakalın. Bay bay.